Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yapacağım oya şöyle şişle yapılan bir oya. Bakın elimde şöyle bir şişim var. Şöyle 3 numara. İnce bir şiş arkadaşlar. 2,5 numara da sizin için olur. Veya bunların böyle bir numarada böyle bir incelikte ince bir şeyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen size başlıyorum. Bakın şöyle güzel mini mini çıtı pıtı çok güzel bir oya yapacağım arkadaşlar. Önce size şu altları nasıl yapılır onu göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle hemen başlıyorum. 5 tane zincir çekmiştim arkadaşlar buraya. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen arkadaşlar şişimi alıyorum elime. Şöyle şişime takıyorum. Hanımlar şişimin taktığım yer değil de bir altına arkadaşlar, bir altına batıyorum. Şöyle bakın hemen zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığ battıma battım arkadaşlar. Hemen bir zincir, 5 zincir daha çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle şişimin üzerine attım. Sıkılaştırdım parmakla. Şöyle parmağımla ipi çektim arkadaşlar. Bakın <clears throat> şuradan göstereyim size. Yapamayan hanımlar. Bakın şurada şu benim ipi aldığım yer. Bakın oradan alıp üstüne attım. Oraya değil şu alta bakın bir altına battım. Şöyle çektim. O çektiğimi değil diğerini sayıyorum 1 diye. 2, 3, 4, 5 battım. 5 zincir çektim. Tığ battıma battım arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha göstereyim hanımlar. Bakın 5 zincir çektim. İpimi şöyle uzattım. Bakın şişime geçirdim. Ve şöyle bıraktım. Ve şişimin bir altından, bir altındaki zincirden bakın şuradan bir tane çektim. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen sıralı tığ battıma battım hanımlar.
Şöyle 5 tane zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, yapımı böyle çok kolay. 5 zincir, bir tane tığ battısı, 5 zincir, bir tane şöyle şişin üzerine örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle arada 5 tane bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 bıraktım. Burada 6.ya bir tane daha yapacağım. İsterseniz hepsini aynı renk yapın arkadaşlar. İsterseniz de farklı farklı renklerden 3 renk, 4 renk istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle başladım. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir zincir çekip sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Evet, örümceğimin içine battım. 5 zincir tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örümceğimin içine battım. Şöyle şunu tutayım. 1, 2, 3, 4, 5 hanımlar, bu örümceğimin içine 5 tane pıtırcık dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bir tane daha sabitledim. Son bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle şuraya bir tane pıtırcık daha yapıp oyamı bitiriyorum arkadaşlar. Bu kadar kolay, basit, gösterişli bir şiş oyası hanımlar. Yapmak isteyenlere tavsiyemdir. Böyle minik, çıtı pıtı, güzel, kibar oyalar seven arkadaşlara tavsiyemdir hanımlar. Çok güzel oluyor. Özellikle dediğim gibi <clears throat> tığ oyaları ütülenince daha güzel duruyor. Mutlaka ütüleyin. Ütüledikten sonra daha da güzel durduğunu göreceksiniz. Hem çok çabuk biten bir oya hem de gösterişli. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel, çok kibar, minik minik çıtı pıtı oyalarınız hazır. Kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız hanımlar. Hoşça kalınız, sağlıklı günlerde kalınız. Her şey gönlünüzce olsun.